Hapishanede yine bir günün içinde kaldık. Hadi bakalım. Koğuş kapımız açıldı. Yanda Muhsin Alper'in yanına bir gidelim.
Ah.
Selamun aleyküm.
Allah! Korktum ya.
Korktun mu? Nasılsın Muhsin Alper?
Evet korktum.
İyi misin?
Gel. Bak koğuşların kapısı açılmış, gel. Gidelim.
Hadi gidelim. Arkadaşlar bugün hapishanedeyiz.
Öğle yemeği yazıyor.
Bugün hapishanedeyiz gerçekten.
Yukarıda öğle yemeği yazıyor. O yüzden öğle yemeği yerine gidelim bir kafeteryaya gel. Ee, nereye otursak?
Hap
Babacığım buradan al yemeğini.
Hapishanede şu an isyan var arkadaşlar.
Buradan gidiyor.
Biz düzgünce yemeğimizi yiyip
Heh, tamam öğle yemeği geldi elimize.
evet.
Gel babacığım yan yana oturalım. Tıklayınca geliyor babacığım. Oo, süt de vermişler. Çorba da vermişler.
Süt, çorba, pilav, bunları bir güzel yiyelim, karnımızı doyuralım.
Makarna da vermişler. Benimkisi bitti. Ben şuraların üstü ayarladım.
Benim de bitti. Arkadaşlar burası cezaevi olduğu için çok tehlikeli bir bölüm. Dikkat etmek gerekir.
Neyse babacığım gel. Babacığım ben hala babacığım boş zaman.
O zaman şeye gidelim, bahçeye çıkalım.
Tamam bahçede biraz eğleniriz. Hava alırız.
Arkadaşlar burada çatışma var. Burada ölebiliriz. Gerçekten çok tehlikeli bir yer. Çabuk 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 çık oğlum çık.
Evet babacığım.
Kendimizi korumaya almak için o arka tarafta sakladığımız bıçakları alalım.
Şuralardan oturalım. Aa bir saniye, burada, burada birisi bıçak bırakmış buraya.
Al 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 onu al. Bir de kendimizi koruruz yavrum.
Evet sen de var. İki tane var. Al onu da.
Hadi. Heh.
Yani biraz da
Tamam. Arkadaşlar bıçağı aldık. Yakın mesafeden kend...
şuralardan biraz da babacığım.
Yakın mesafe. Bak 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 bak. Bizi ateş ediyorlar. Aa! Oğlum ben öldüm. Bahçede misin sen oğlum?
Gel babacığım. Gel. Bahçedeyim bahçedeyim.
Beni...
Spor yapma yerindeyim. Şuradan birazcık spor yapayım. Allah.
Ben de şunu da yapayım.
Ne yapayım?
Koşu bandında koşuyoruz. Tamam. Birazcık ağırlık kaldırabiliyor muyuz?
Yok babacığım, oralar burada oturulmuyor.
Şuraya sakladığım bir tane bıçak vardı. Onu yanıma alayım da bize ateş edenleri halledeyim bari.
Yerlerde, yerlerde belki ay, silah oluyor ama yok. Gel babacığım biraz oturalım.
E,
Hapishanedeyiz. O yüzden çok bir şey yapamayız. Oturamıyorum. Otur, otur hadi. Otur. Neyse babacığım buralarda oturmayalım. Gel. Burada oturalım. Baba gel.
Oğlum şu şey alabiliyoruz mu? Bir dakika. Tamam, çekici aldım. Çekici. Ham çek. Ham çekiç. Bak bak Muhsin Alper.
Aa geldi mi? Baba bununla. Babacığım sana bir şey diyeyim mi? Bununla sana bir şey diyeceğim. Bununla hapisten kaçabiliriz. Tuvalete uğruyoruz.
Oh.
Tuvalete, tuvalete uğruyoruz da ağzından şey çıkıyor gizli yer. Gel göstereyim mi sana?
Oh. Tamam.
Gel. Bununla şeyden kaçabiliriz. Her yerden de bu oyunda her yerden de.
Muhsin Alper kaçarız da buralar cehennem gibi. Lan! Oğlum suçumuz yokken öldürdüler bizi ha.
Aa ben de öldüm. Çekici tekrar alalım. Babacım çekici alalım.
Tamam, çekici aldım.
Hücrelere gel.
Geliyorum.
Ama ben de alacağım. Bekle. Sen git babacım hücrelere.
Oğlum beni öldürdüler yine ya.
Beni öldürdü. Tüm mahkumlar akşam yemeği için kafeteryaya. Tamam babacım gel. Gel şuradan yemek alalım. Karnın da bayağı acıkmıştı.
Tamam bebeğim.
Gel babacım buraya otur.
Oğlum kapıyı arka, kapıyı arkamızı dönersek bizi öldürürler.
Babacığım sen kuaföre gitmişsin. Babacığım sen de kuaföre gitmişsin, saçını boyatmışsın falan filan.
Yok yavrum ya, boyatmadım. Çok zorlu günler geçiriyoruz burada yavrum. Bu hapishane beni çok yordu. Yaşlandırdı.
Hı. Karakterin değişmiş sanki. Gözüme biraz tanıdık gelmemeye başladı karakterin.
Nam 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 nam.
Tamam.
Afiyet olsun.
Benimkisi bitti.
Hadi gidelim de buradan kaçmak için planlar yapalım ya. Bizi öldürmesinler ama.
Tamam babacığım. Arkadaşlar gerçekten de biz oradaki çekici bilmiyoruz he. Arkadaşlar babam buldu.
Şu...
Ben de bilmiyordum.
Ne oldu ya?
Açın lan kapıyı. Öldün mü? Ne oldu?
Bilmiyorum.
Babacığım ben bahçeye çıkamadım. Bir saniyede çık... Ay. Bir saniyede çıkamadım. Aa şimdi ben çıktım çıktım. Ama ben bir bay. Hayır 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 hayır. Beni
Lan bana ne sıkıyorsunuz oğlum, manyak mı?
mi?
Oğlum elektrik şok tabancasını almış, beni bayıltıyor.
Birazcık oturalım. Bir saate oturmayalım. Azmıyorlar çünkü.
Ya sarı gardiyan, bizim ne suçumuz var, bize ne sıkıyorsun?
Baba yemek yerine yazarlarla biraz sohbet edelim.
Hayatta kalırsak sohbet edeceğiz de bunlar bizi yaşatmıyorlar oğlum.
Oturulmuyor. Baba yanıma otur. Babacığım bizim bu hapishaneden kaçmamız lazım. Aa kilitleme. Gel babacığım hücremize girelim.
Ke- kesin, kesinlikle kaçmamız lazım. Planımızı yapacağız arkadaşlar. Diğer videolarda buradan kaçtığımızın da videosunu göreceksiniz. Bizi takipte kalın ha.
O üçüncü bölüm müdür, ikinci bölüm müdür, kaçıncı bölümde olsun.
Kaç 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 kaç.
Buradaydı babacığım. Baba hücreler buradaydı.
Sen benim yanımdaki yukarı mı çıkalım?
Tamam, ben en sağdaydım. Benim numaram e, beş yüz altı idi. Benim ikisi de beş yüz beş, beş yüz yedi olabilir.
Tamam.
Birazdan buralar tanır zaten. Eminim.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hücremize geçtik.
Ama bana bir kilitlendi buralar.
Kapılar kapandı. Ee, bu bölümün sonuna geldik. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Muhsin Alper, sen bir şey diyor musun?
Ne?
Sen bir şey diyor musun? Videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ha başka bir bölüme giremeyiz. Neyse.
<laughs> Hoşça kalın. Bay bay.